Evet. Of. Direkt kafasına çok sert vuruyor. Üf, İğrenç.
Oha!
Çok çirkin değil mi? Şuna bak. Iy.
Arkadaşlar hepinize selamlar.
Selamlar.
Bugün ne yapacağız? Bugün gerçekten korkunç bir kısa film izleyeceğiz. Daha önce asla ama asla izlemedik ve Durukan'ın hiçbir fikri yok. Benim de sadece filmin adı hakkında bir fikrim var. Ee, Disguise diye bir film arkadaşlar. Ee, kılık değiştirmek anlamına geliyor yani. Türkçe'ye çevirirsek kılık değiştirmek. Filmin adı bu.
Hı hı.
Şimdi hemen sözü fazla uzatmadan zaten direkt olarak filmi izlemeye başlayacağız. Öncesinde söylemek istediğim bir şey var mı Durukan? Daha önce evet paranormal oyunlarda kanala konuk geldin. Ama bu konsepte hiç ama hiçbir videomuz olmadı seninle.
Ben şu an öğreniyorum filmi izleyeceğimizi.
Hı hı.
Nur bir bakar mısın dedi. Baktım <laughs> videonun önündeyiz.
C E video. <laughs> ee,
Bakalım nasıl olacak? Ben de merak ediyorum.
evet, Durukan daha önce hiç kamera karşısında bir kısa film izlemedi. <laughs> Ben arada yapıyorum biliyorsunuz. Daha önce buna benzer videolarım oldu. Hemen eski videolardan ulaşabilirsiniz ya da şuralardan şuralardan bir yerden bakabilirsiniz. O zaman ben hazırım. Durukan sen, sen de hazırsın.
Hazırım ben de. Oley.
Evet, o zaman <laughs> hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, başlatıyorum. Evet, bir kapı sesi duyduk arkadaşlar. Bir kapı sesi.
Bir kapı kapanma, yüksek bir güm. Jason uyanmıyor kesinlikle.
Jason gerçekten derin uykuda.
Kız tek başına kalktı şu an yataktan. Eşi uyanmadı. Klasik o gıcırdayan kapı.
Bu ne? Ardiye gibi bir yer mi?
Sanırım garaj, hani garaj kısmı, araba falan.
Ya da aynen olabilir. Ya bir çıtırtı için de ben bu kadar kalkmam bu arada. <laughs> Yataktan ama
Tekrar o güm sesi geldi.
tavan arası kapısı.
Bir tavan arası gibi bir yerden geliyor sanırım. Çünkü şeyde sallanıyor, ipi de sallanıyor.
Bunu görüyorum.
Açar mıydın sen?
Yani merak ediyorum. Açardım da tek olmazdım ama yani en azından bir şey olursa biri arasın polisi molisi. Yine yüksek bir gıcırtı. Korku filmlerinin olmazsa olmazı gıcırtı, yemin ederim ya.
Ama neden yani? Yani güm sesi geliyor oradan ve çıkmayı düşünüyor yani. Harika. El feneri varmış en azından.
Da ben yanıma hani bir çekiç mekiç hani böyle bir tornavida bir alet alırdım yani.
Bence çıkmamalı ama.
Yani durum şu, burada başına bir şey gelse haber verecek kimse yok. Oo, korkunç şeyler var.
Bu oyuncakları çok güzel arkadaşlar.
Şuna baksana.
Korkuluk gibi değil mi?
Hmm, cadı, sanırım Cadılar Bayramı süsleri falan hani evlerin önünde falan tuttukları şeyi buraya kaldırmışlar.
Olabilir.
Ama şurada yüzü olmayan şey çok dikkatimi çekti ya. Çok korkunçmuş.
Çok da güzel.
Arkada bir lamba var. Hı.
Kesin o lamba ilerleyen kısımlarda <laughs> söner.
Kazma sesi geldi şimdi de.
Seninkine fokuslanıyoruz.
Yani kimse yokken oyuncağın ses çıkartması.
İşte biri var işte.
Biri bir şey.
Yani hani.
İyi misin? Biraz ben tutayım mı? Dışarıda da köpek sesi gelmeye başladı.
Dışarıdan çok kötü köpekler avlıyor arkadaşlar. Ses çok kötü.
<laughs> Aha, bir gıcırtı daha. Bak e- eli burada değildi.
Ya hayır.
Ya bildiğin bir de insan gibi duruyor. Baksana.
Ya neden? Ya peki kızın burada hala sakince durmasına ne diyorsunuz arkadaşlar?
Baksana. <laughs> Ayağa kalkmış. Çabuk terk et burayı. Evet, tüylerim dikene döndü. Evet, bir korku filmi efekti almaya başladım. Aa, evet.
Şimdi ne oldu? Yok mu oldu?
O şey ortada yok şu an.
Harika.
Kapağı kapatacak bence. İnemeyecek.
Siktir ya. Tüylerime bak.
Arkadaşlar.
Şuraya bak.
<laughs>
<clears throat>
Orada dikiliyor.
Hmm. Film sağlanmış ama. Hala toparlayamadı tüyler.
Hmm. Okey mi?
Ee, Jason yatıyordu. Jason ne yapacak acaba?
Jason da işin içinde olmasın sakın.
Yo, yatıyordu ya, uyuyordu ya. <clears throat> De işte bir yeri araman lazım. Bir yerden destek alman lazım. Tek başına ne olduğunu bilmediğin bir şeyle nasıl savaşacaksın? Bir de o varlığa kürekle mi vuracaksın yani? Plastik bir de o kürek yani.
<laughs> Evet, savunma silahı arkadaşlar gerçekten çok etkisiz.
Bak benim fenerden olsa iki eli boş olurdu.
Kapı. <laughs>
Evet, varlık şimdi bir çocuk arabasının üstünde oturuyor.
Orada.
Bence kız kafayı yedim mi diye falan da düşünüyor şu an.
Değil mi? Halüsinasyon görüyor falan da olabilir.
Evet. Belki hala uyuyor.
Bak bu açıdan hiç bakmadım. Çok tipsiz. Yine yok.
Bayağı içinden saman falan döküyordu.
Korkuluk ya bildiğin.
Hı hı. Siktir. Kendisini gördü.
Gördünüz mü?
Kendisi kendisine vurdu sanırım ha. Şimdi uyandı ama hani
Bence kendisine vurmadı bu arada. Baya başka bir varlık yani.
Evet, kendisi.
Yine kendisi
Doğru, kendisiymiş. Bak orayı göremedim işte ben.
yapma diyor. Yapma diyor ama.
Ya bunun yerine geçip takılır yani, değil mi?
Hmm.
Arkadaşlar işte hani nasıl bunu yapıyorsun gibi düşünüyor tabii kız.
Your life was mine. I took it from you.
Senin hayatın benim, yani benim yerime geçtin demek istiyor.
I'm taking it back.
Yo. Kız hayatımı geri alıyorum diyor arkadaşlar.
Evet. Of. Direkt kafasına çok sert vuruyor.
Bu kadar şiddetli olacağını düşünmemiştim.
Tuttu ama. Üü, İğrenç.
Oha!
Çok çirkin değil mi? Şuna bak. Iy. Jason tabii yatıyor hala. Belki kızı kurtarabilir ama.
Niye filmin adı Disguise anlıyor musun? Kılık değiştiren, kılık değiştirmek yani de.
Hı hı.
O zaman bu ona, bu kıza daha önce hayat mı vermiş yani?
Olabilir. Orada öyle bir hani benim de bu hayat zaten gibi bir şey söyledi.
Hmm.
Nasıldı sence?
Yani anladığım kadarıyla bu ikisinin arasında bir çekişme var.
Yani senin hayatın benimdi ya da daha önce şimdi geri alıyorum gibi bir şey söyledi orada.
Şimdi geri alıyorum diyor.
Şey çok fenaydı yani o yüzsüz e, kuklanın bir anda hareket etmesi falan.
Ya tabii ki yani korku unsurları filmin oydu ama
Peki sonra sonraki varlığa ne diyorsun? Sadece gözleri olan ağzı olmayan. O da çok çirkindi.
işte o kılık değiştiren varlık korkuluğun yerinde de muhtemelen oydu.
Hı hı.
E, istediği kılığa girebiliyor. O yüzden hani önce bir korkuluk şeklinde gösterdi.
Hmm.
Sonra farklı bir şeye dönüştü. Jason'ın uyumasına ne diyorsun eşek gibi peki? Yani benim en çok <laughs> sinirimi Jason'ın uyuması bozdu arkadaşlar. Yani o kadar da yatılmaz yani.
Arkadaşlar bir kadın rahatsızken bir erkek rahat edemez. Yani uyumamalıydı. Jason yanlış yaptı.
Yani uyumamalıydı değil ama uyanmalıydı diye düzeltebiliriz arkadaşlar burayı.
<laughs>
Yani şunu söyleyebilirim. Jason konusuna dönecek olursak Jason'a Jason, Jason diyeceğine Jason kalk, Jason falan <laughs> dese bence bu iş daha farklı bir noktada olabilirdi arkadaşlar.
Hı hı. <laughs>
Jason'la ilgili <laughs> yorumlamam bu kadar.
Jason yanlış yolda. Burada e,
Yo, Jason akıllı. Yani Jason yapması gerekeni yapmış da. <laughs> Yani e, filmde ana karakter canavar çıktı diyebilir miyiz? Son düzlüğe baktığımızda canavarın ana karakter olduğunu söyleyebilir miyiz aslında?
yani anladığım kadarıyla daha önceden bir şey alınmış. Yani bir hayat değiş tokuşu yapılmış gibi.
Ya işte plot twist, ters köşesi olan bir filmdi.
Hı hı.
Hani beklediğimiz değil, aslında beklemediğimiz bir şekilde ve sürpriz bir şekilde bitti arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. on dakikaydan on dakikanın nasıl geçtiğini gerçekten hiç anlamadım.
Ben de hiç anlamadım gerçekten. iki üç dakika gibiydi yani film.
Çok güzel aktı gitti. Açıklamalarda zaten izlemek isteyenler için e, linkini bırakacağım. Bu arada bu tip filmlerin daha çok gelmesini istiyorsanız ya da buna benzer üç, dört, beş film izlememizi istiyorsanız lütfen ama lütfen yorumlarda belirtin. Ayrıca hangi filmleri izlememizi istediğinizi de, evet yani hoşunuza giden
Evet, tavsiyeleri de açığız. Yani tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Sizin etkilendiğiniz korku filmi varsa inceleyebiliriz.
mutlaka ve daha önce izlediğiniz kısa film olması kaydıyla, bu arada uzun filmlerden bahsetmiyorum, korkunç kısa filmler.
Hı hı.
Daha önce izleyip hoşunuza giden, etkilendiğiniz ya da işte bunu izlemelisin Nur dediğiniz filmler varsa mutlaka ama mutlaka yorumlara yazın. Ayrıca ne yapıyoruz? Videoyu bitirmeden önce söylemek istediğim en önemli şey, hemen şimdi videoya bir like atıyoruz. Yine tabii kanala da abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri çok ama çok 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 seviyoruz. İyi ki varsınız. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Korkuyla kalın. Bay bay.